Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeceğim için çok mutluyum. Oyunumuzun adı Şeytan Canı. Burada bir tane adamımız var. Böyle kişileri yenerek buradan puan alıyoruz. Al sana, al sana. Al sana, öl, öl. Böyle kişileri alıp burada ne kadar şey varsa bunlarla pet açabiliyoruz. İlk petimi açmak için çok heyecanlıyım. Ben çok güçlü olacağım. İlk petimizi açıyoruz. İlk petimiz Hareus. Bir tane daha pet açalım. Yeni bir kişi geldi. Bakalım burada neler var. Galiba ben bu oyunu önceden oynadığım için çok güçlü bir adam varmış burada. Bunu alıp çok daha güçlü oldum. Bu ateş gücünde böyle oyunu oynayabiliriz. Daha da güçlü adamlar daha da fazla puan alabiliriz. Şimdi hangisini öldürsem acaba? Bu da olmaz, bu da olmaz. Hangisini öldürsem bakalım. Evet, kesinlikle bunu öldüreceğim. Al sana. Ve gördüğünüz gibi daha çok puan aldım. Böyle kişiler yenerek daha çok puan alabiliriz. Al sana. Al sana kötü şey. Al sana, al sana. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Al sana. Çok kötü oldu. Ha. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Puanımız çok fazla oldu. Şimdi oraya gidip yine biraz daha pet açabiliriz. Buradan açtığımız petlerden 4 tane açabiliriz. Zenitsu diye bir adam çıktı. Inosuke diye bir adam çıktı. Ve Yahaba diye yeni bir adam çıktı. Sahisin 2 level oldu. 3 level oldu şimdi de. Şimdi Renas'ı çok seviyorum. Bugünkü şey bu kadardı. Bay bay.